It's running. It's running.
Oyun Furyası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Pes iki bin yirmi bir yeni sezon forma yamasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce birçok takımın forma yamasını yapmıştık. Şimdi sırada Fenerbahçe var arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki forma yamalarının nasıl yapıldığını göstermiştim. Oyunun orijinalinde Süper Lig lisanslı olduğu için e, takımların birinci ve ikinci formalarına müdahale edemiyoruz. Sadece bir tane forma ekleyebiliyoruz. Eğer birinci ve ikinci formalara müdahale etmemi istiyorsanız, ki bunu daha önceki videolarda da belirtmiştim, Sider kurulması gerekiyor. Sider ve Kit Server kurulması gerekiyor. Daha sonra Sider ve Kit Server yardımıyla birinci ve ikinci formaları da değiştirebileceğiz. Daha önce yamanın nasıl kurulacağını bilmeyenler için kısa bir gösterim olacak. Öncelikle size vermiş olduğum linkten dosyayı indireceksiniz. Daha sonra R A R dosyasını çıkarttıktan sonra buradaki klasörü olduğu gibi kopyalayacaksınız arkadaşlar. Hemen yapalım. Kopyala C'ye bas. Daha sonra belgelerime gireceksiniz. Belgeler Konami, efootball P E S iki bin yirmi bir Season Update ve P E S klasörünün içerisine isterseniz bildiğin, e, isterseniz komple yapıştırabilirsiniz veya Fenerbahçe diye bir klasör açıp bu şekilde de yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Fenerbahçe yazıp. Burada sizin eğer ki V P S klasörünüz yoksa buraya V P S klasörünü oluşturmanız gerekiyor. Daha önce yüklü olan yamalara herhangi bir olumsuz etkisi yok. Bunu da belirtmiş olayım. Son olarak daha önce hiçbir yama kurmamış arkadaşlar da bunu kolaylıkla yapabilirler. Hemen oyuna nasıl uygulayacağımızı göstereyim. Oyunu açalım arkadaşlar. Ayarlardan düzenle kısmına giriyoruz. Daha sonra içe aktar dışa aktar bölümünden resimleri içe aktara tıklıyoruz. Burada forma B önerilen boyut iki bin kırk sekize iki bin kırk sekiz, bizim formalarımız da iki bin kırk sekize iki bin kırk sekiz olduğu için bu seçeneğe tıklayacağız ve burada seçilen resimleri içe aktar diyeceğiz. Eğer sizde yama yoksa arkadaşlar, daha önce oyunuzda kurulu bir yama yoksa buradaki ikonlar çıkmayacaktır. Sadece V P S klasörüne atmış olduğunuz Fenerbahçe dosyasının, e, görselleri görünecektir. Burada hemen atmış olduğumuz Fenerbahçe formalarını bulacağız. F harfine gidelim. Ve F harfinden Fenerbahçe'yi bulduk. Burada formaları işaretliyoruz. Kaleci formalarını da işaretleyebilirsiniz. Daha sonra burada OK'ye bastıktan sonra sekiz adet formayı içeriye aktaracak. Verileri içe aktarma tamamlandı. Bir sonraki adım buradan dışarıya çıkıp takımlar bölümüne gidiyoruz. Takımlardan Fenerbahçe'yi seçeceğiz.
Formaya giriyoruz. Dördüncü formayı ekle dedik. Resmi yapıştır tıklıyoruz arkadaşlar. Forma B. Buradan Fenerbahçe'yi tekrardan Fenerbahçe'yi bulacağız. Tekrardan Fenerbahçe'yi bulacağız ve Fenerbahçe'ye tıkla, tıklıyoruz arkadaşlar birinci formasına. Bu şekilde formayı atmış oluyor. <clears throat> Daha önce de söylemiştim, buradaki yazıların e, ve yazı ve numaraların rengini ve yerini değiştirebiliyorsunuz. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hemen diğer bir formayı göstereyim. Fenerbahçe'nin diğer bir forması da bu şekilde. Bir diğer forması da böyle arkadaşlar. Hemen diğer formaya geçelim. Bu da beyaz şortlu olanı. Son olarak şu formasına bir bakalım. Bu da Avrupa'daki mücadele ettiği forma. Ve son olarak bu forması, şuradaki formayı alalım. Buradan kaydet demeyi unutmuyoruz arkadaşlar. <clears throat> İki kere evet'e basıp kaydediyoruz. Dilerseniz hemen bir deneyelim. Hemen hızlıca yerel maça geçelim. <clears throat> Canlı güncelleme, daha önce yama yapan arkadaşlara da belirtmiştim. Canlı güncellemeyi kapatmanız gerekiyor. R S tuşuna bastığınızda canlı güncellemeyi kapat yap derseniz yamalarda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Hemen Fenerbahçe'yi seçtik ve rakibimizi de Galatasaray'ı alalım. Galatasaray'ın da yeni sezon formasını hemen oyuna atalım. Bunu da indirmiştik ve Fenerbahçe'nin de forması bu şekilde.
<clears throat> Yamayı yüklemek bu kadar kolaydı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.